Ah be Çolpan Yıldızı. Meğer ben kamil adam değilmişim. Safiye'nin yüzüne baktım baktım da hiçbir şey anlamadım. Anladım gerçi, anladım da Musa'ya yordum işte. Hayırsız kardeşime yordum. Nasıl anlamadım be Çolpan Yıldız? Demir, hoş geldin.
Hoş bulduk. Biraz vaktin var mı?
Olmaz olur mu? Hayrola, senin bir sıkıntı mı var?
Var. Büyük bir sıkıntım var.
Otur konuşalım hele.
Bunları oku da öyle konuşalım.
Alo. Lütfiye. Hı hı, yeni uyandım.
Evet, bu saatte. Niye? Çünkü Çırçır'da işlerim uzadı. <laughs> Yerim seni. Seni de yerim, böreklerini de yerim.
Bunu kim yapmış olabilir ki?
Bu mektuplar senin eline nasıl geçti?
Bu it her kimse gece yarısı şirkete girip masamın üstüne bırakmış. Diğerini de konağın kapısının altından atmışlar. Bunu kim yapıyorsa çok yakınımızda olan biri. Bunu biliyorum. Babamın mezar taşını kıran da o. Mandıraya girip tonlarca sütü heba eden de. Dün gece mandıraya girmişler. Süt musluklarını açmışlar. Tonlarca süt akıp gitmiş öylece.
Sana zarar vermeye çalışıyor yani.
Evet öyle. Başka ne olacak ki? Bu konuda senin aklına ihtiyacım var Fekeli. Sen bana şimdi diyeceksin ki senin yüzünden 20 yıl boş yere hapis yattım. Doğru. Haklısın. Ama düşmanken de her zaman hakikatten yana oldum. Bu yüzden senin kapına geldim.
Demir, ben senin babanın canını almak istemedim. Allah şahittir. Sadece canımı korumak istedim.
Biliyorum, biliyorum Fekeli. Bilmeseydim kapına gelmezdim. Sen kanlı bıçaklıyken de hiçbir zaman bana yalan söylemedin. Her zaman dürüst oldun. Rahmetli annem seni niye bu kadar çok sevdi? Çok geç de olsa bunu ben de anladım. Sen Çukurova'nın en mert ağasısın Fekeli.
Estağfurullah.
Öyle namert düşmanım olacağına senin gibi düşmanım olsun diyeceğim ama o iş bitti. Ben de senin evladın sayılırım artık.
Öyle. Sen de artık benim bir evladımsın. Düşmanlık da, husumet de bitti Demir. Geçmişte kaldı.
Peki kimin yaptığını düşünüyorsun? Aklında biri var mı?
Yok. O yüzden kapına geldim. Babamı en iyi tanıyan sendin Fekeli. Kim cüret edebilir ki böyle bir şeye?
Bak Demir, öfke baldan tatlıdır. Sen öfkene kapılıp yanlış adımlar atma. Bu işin önünü ardını düşün. İyice düşün.
Düşünüyorum düşünmesine de. Sen daha önce duydun mu böyle bir hadise?
Şimdi biliyorsun baban yemeğe içmeye eğlenceye düşkün bir adamdı. Bu yüzden de anneciğini çok üzdü. Biliyorsun bunları.
Biliyorum. Babamın hayatına çok kadın girdi. Ama bu öyle bir şey değil. Biri bana pis bir oyun oynuyor. Sonu kanla bitecek pis bir oyun.
Yok yok, böyle konuşma. Böyle büyük büyük konuşma. Ne demek sonu kanla bitecek bir oyun? Sen büyük konuşmaktan sakın Demir. Kapalı kapı yoktur. Yanlış anahtar vardır. Kanla, öfkeyle hakikatin kapısını açamaz. Bazı hakikatleri Allah'tan başka kimse de bilemez. Sen sükunetini koru.
Bu şerefsizi bulup hesaplaşmadan biraz zor.
Ya hakikat düşündüğünden daha ağırsa?
Sen bir şey mi biliyorsun yoksa?
Benim bildiğim iki yanlış bir doğru etmez. Bazı hakikatleri de Allah'tan başka hiç kimse bilmez.
Bu işin peşini bırak diyorsun yani, öyle mi?
Yok, öyle demiyorum. Hakikatin birden fazla yüzü vardır diyorum. Birisi yanlıştır, birisi doğrudur. Şayet yanlışa denk gelirsen yanlış tarafa gidersin. Hakikatin altında kalırsın. Ben diyorum ki uhulet ve suhulet diyorum.
Benim babam bu mektuptaki adam olmuş olsaydı, onun adını kendi ellerimle silerdim bu topraklarda. Yamanlar konağını da yakıp yok ederdim. Ama benim babam bunu yapacak bir adam değil Fekeli. Böyle bir adam değil.
İnsan babasına konduramıyor tabii. Tıpkı yeğenine konduramadığı gibi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.